Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün size Ephesus Akademi'ye ait TYT soru bankalarını, matematik soru bankalarını tanıtacağım. Hadi birlikte beraber bakalım. Ephesus Akademi TYT Matematik Soru Bankası'nı iki farklı şekilde bize sunuyor. Bunlar öğrenme ve bilgi temelli soru bankası, diğeri de analiz ve beceri temelli soru bankası. Gerçi yayına ait TYT soru bankaları olarak Türkçe ve fizik kitaplarında bulunduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar kitabın içeriğine geçmeden önce kitap hakkında şöyle genel boyutları hakkında bir bilgi vereyim. Kitabın boyutları bir nevi ÖSYM'nin yeni kitapçık formatına uygun şekilde hani düzenlenmeye çalışılmış. İşte genişlik ve boyut olarak, yani boy olarak arkadaşlar ona benzetilmeye çalışılmış. Dolayısıyla hani içerikte şöyle baktığımızda sorularla işte boşluklar, dikkat edin. Hani bir sorunun çözülmesi için gerekli miktarda bir boşluğun olduğunu görüyoruz. Soru dizaynının arkadaşlar okunaklığı büyük olması, puntosunun büyük olması ve iç açıcı bir kitap olması hani bu kitabın yine artılarından diyebiliriz. Yani içeriye geçmeden önce ilk olarak dış bir gözlemle arkadaşlar hani bunları söylemek mümkün. Dikkat ederseniz söylediğim şeyleri siz de kabul edeceksiniz. Evet. Peki içeriye geçtiğimizde bu iki kitap arasında birbirinden ne gibi bir fark var? Hani onlara değinmeye çalışalım. Bunlardan ilk olarak öğrenme ve bilgi temelli soru bankasından bahsedeceğim. Arkadaşlar öğrenme ve bilgi temelli soru bankasının amacı hani öğrenci arkadaşlarım hani kendi aralarında söyler ya, hocam ben işte bu konuda çok zayıfım. Ya konuyu bilmiyorum, konuya çalışmam lazım, temellendirmem lazım dediğinizde işte arkadaşlar bu kitap sizin için bir numaralı kitap olabilir. Çünkü o amaçla hazırlanılmış bir kitap. Çünkü kitabın yazarlarıyla Gökhan Cura ve İsmail İşler Beylerle görüştüğümde bana da arkadaşlar kendileri bu kitabı çıkarmalarındaki maksadın bu olduğunu söylediler. Hatta kitap hakkında bilgilendirme de yapılmış, bakın kitabın iç sayfasında. Konuya bir adım yapılıyor. Yani kısaca bir konunun özeti hani verilmeye çalışılıyor burada. Tabii bu konunun özeti verilirken arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına bağlı kalınarak o sınırlar içerisinde konu özeti takdim ediliyor. Daha sonra arkadaşlar konuyu pekiştirici kazanımları arkadaşlar böyle sizlere hani pekiştirecek testler, öğrenme temelli sorular dediğimiz soruları size sunuyor. Arkasından da bilgi temelli işte sorularla bu kazanımları pekiştirmeyi amaçlıyor. En sonunda kitap kendini ÖSYM temelli sorular, yani bir nevi ÖSYM sorularının benzerleri, aynı kazanımları, aynı çözüm yollarını içeren sorularla bir nevi seni ÖSYM'ye hazırlamaya çalışıyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar hani ben işte konulara yeni başlıyorum, yeni çalışıyorum.
Nasıl yapayım, nasıl öğreneyim konuyu diyen öğrenci arkadaşlarım kesinlikle hani öğrenme ve bilgi temelli soru bankası Ephesus Yayınları'nın bu kitabı tavsiye edilebilir. Burada belki şu aklınıza gelebilir. Hocam kitap sayfalarını karıştırdığınızda yeni nesil sorunun çok az olduğunu görüyor gibi düşünebilirsiniz. Ama şunu da itiraf etmek gerekiyor. Öğrenme ve bilgi temelli soru bankalarında yeni nesil soru tarzı arkadaşlar kolay kolay bulamazsınız. Yani çünkü ilk önce klasik sorularla konu öğretilmek istenir. Yani yazarlar da bunu arkadaşlar hedeflemişler, amaçlamışlar. Ondan dolayı daha çok bu kısımda dediğim gibi yeni nesil sorulara çok rastlamak hani mümkün olmuyor. Ha, hiç mi yok? Tabii ki arkadaşlar var. Yani hani hiç yok diyemem. Fakat genelde dediğim gibi öğretme amaçlı olduğundan dolayı bu kitap arkadaşlar bu şekilde hazırlanılmış, dizayn edilmiş. Bunun diğer arkadaşlar serisi diyebileceğimiz kitap da analiz ve beceri temelli soru bankası dediğimiz kitap. Bu da anlamışsınızdır ki arkadaşlar daha ileri düzey sorulardan oluşan bir kitap. Burada yeni nesil beceri temelli sorular dediğimiz arkadaşlar soruları da içeriyor. Böylelikle yeni nesil sorularla da burada hani uğraşabiliyorsunuz. Ve dolayısıyla yeni nesil sorulara da bir nevi alışkanlık kazanabiliyorsunuz. Bu kitapta arkadaşlar daha çok hani yani şöyle, ben konuyu öğrendim, biliyorum, kazanımlarını da biliyorum. Hatta böyle işte temel düzeydeki soru tarzlarını da çözebiliyorum. Bana biraz daha ileri düzey beni düşündürecek, beni zorlayacak hani bir kitap olsun istiyorum derseniz o zaman Ephesus Akademi'nin TYT Soru Bankası olarak analiz ve beceri temelli soru bankasını tercih etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Peki ben bu kitapları sizlere niye tanıttım? Çünkü arkadaşlar şöyle bir proje var kafamda. YouTube kanalımda çoktandır bir kitap takip etmeyi, birlikte beraber bir kitap çözmeyi düşünüyordum. Ephesus Akademi'nin yazarlarıyla görüştüğümde Gökhan Curka ve İsmail İşler Beylerle, tekrar onlara buradan selamlarımı iletiyorum. Kendilerinin bu kitapları çözmemde herhangi bir hani problem olmadığını, çözebileceğimi, YouTube kanalımda bu soruları paylaşabileceğimi ifade ettiler. Ben de arkadaşlar böyle bir projem var. Kısmet olursa yapabilirsem arkadaşlar inşallah bu kitapların çözümlerini YouTube kanalımda sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Sizlere bu çözümleri sunmak istiyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. En kısa zamanda çözümlere yavaş yavaş başlayacağım. Öncelikle öğrenme ve bilgi temelli soru bankasından sorular çözmeyi, sonra da analiz ve beceri temelli soru bankasından sorular çözmeyi istiyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar hepinize.